Yes yirmi dört Kore'nin popüler bir internet e-ticaret sitesidir. Birçok uluslararası K-pop hayranı, albüm, hayran kulübü üyeliği, konser bileti ve daha fazlasını satın almak için siteyi kullanmıştır. Ancak son zamanlarda birçok uluslararası internet kullanıcısı siteye erişmeye çalıştığında uluslararası kartlarla ödeme seçeneği olmadığını fark etti ve bu da alışveriş yapmalarını engelledi. Pek çok kişi satın alma işlemini tamamlayamadığı için hayal kırıklığına uğradı. Duruma öfkelenen netizenler Twitter üzerinden X aracılığıyla tepkilerini dile getirerek Yes yirmi dördü küresel bir site olduğunu iddia ederken Koreli olmayanların alışveriş yapmasını engellemekle suçladı. Bu durum Stray Kids'in Dominate adlı Seul Dünya Turu'nun duyurulmasıyla daha da kötüleşti. Hayran kulübü ön satışı sadece Yes yirmi dört aracılığıyla yapılacaktı ve grubun ilk dünya turu olduğu için hayranlar katılmak için can atıyordu. Ancak Stray Kids hayranlarının çoğu Koreli olmadığı için bilet satın almaları imkansızdı. Hayranlar J Y P Entertainment veya Yes yirmi dördün uluslararası hayranlara karşı ayrımcılık yaptığını düşünerek şirketlerin yalnızca Koreli hayranların katılımını isteyip istemediğini sorgulamaya başladı. Tartışma Yes yirmi dördün X'te yirmi üç binden fazla gönderiyle gündeme gelmesine sebep oldu. otuz Temmuz'da Le Sserafim'den Sakura, "Neden idol olmayı seçtiğimi bilmiyorum" başlıklı bir gönderi paylaştı. Gönderi Le Sserafim'in yeni belgeselini konu alan bir Media Sport Show'sun makalesine yönlendiriyordu. Makalede Sakura'nın idol olma kararından pişmanlık duyduğu ve gözyaşlarına boğulduğu belirtiliyordu. İdol belgeselde eleştiriler nedeniyle özgüvenini kaybettiğini de itiraf etti. Neden idol olmayı seçtiğimi bilmiyorum. Bunun yanlış bir seçim olduğunu söylemek yerine idol olmanın şimdiye kadar yaptığım en iyi şey olup olmadığını kendime sormak istiyorum. Ne zaman hata yapsam, başka bir şey seçseydim belki onda da iyi olabilirdim diye düşünüyorum. Makale Sakura'nın pişmanlıklarını daha da vurgulamak için daha sonra idolün şu sözlerini aktarıyordu. Başkaları ne derse desin idol olduğumda kendimi en mutlu hissediyorum. Bu yüzden yeteneğim olmadığı için şüphe duymanın ve kendimi sorgulamanın doğru olmadığını hissettim. Asla böyle düşünmemiştim ama insanların söylediklerini duyunca bu kadar ağlayıp bu kadar çabalarken neden kendime bunu yapıyorum diye merak ediyorum. Sakura'nın gözyaşlarına rağmen netizenler başkalarının sadece hayal edebileceği bir şeyi yaparak çok para kazanan bir idol için üzülmedi. Netizenler hem Sakura'yı hem de HYBE'ı mağdur rolü oynadıkları için eleştirerek Sakura veya Le Sserafim'den nefret etmediklerini ancak becerilerinin bu kadar zayıf olmasının bir sorun olduğunu belirtti ve neden üç kez çıkış yapmış ve zaten oyuncu olan birinin idol olmaya devam ettiğini sorguladı. Bazı netizenler kıdemli bir idolün sözleşmesi sona erdiğinde ayrılabileceğini ve bekleyemezse ceza ödeyebileceğini belirterek bunun Sakura'nın idol olmak için kandırıldığı anlamına gelmediğini savundu. Diğerleri ise Sakura'nın idol olmaya devam edebileceğini ve eleştirinin kaçınılmaz olduğunu söylese de onun yetenekli bir idol olup övgü alabileceğine inanmadıklarını ifade etti. Ayrıca bazı Koreliler HYBE'ın bu sahneyi belgesele dahil etmesi Gerekli olup olmadığını sorgulayarak Sakura'dan nefret etmeyen insanların bile bu sahneyi izledikten sonra ondan nefret edebileceğini belirtti. Solist Somi iki Ağustos'ta özel yaz single'ı Ice Cream'i yayınlayarak geri dönüşünü duyurdu. Ancak habere gelen tepkiler karışık oldu. Hayranlar Somi'nin dönüşünü heyecanla beklerken ve konseptin estetiğini beğenirken bazıları bunun onlara Barbie'yi hatırlattığını söyledi. Öte yandan bazıları bu single'ın aynı isim ve konsepte sahip bir şarkıyla daha önce yayınlanmış olduğunu düşünmeden edemedi. Netizenler Blackpink ve Selena Gomez'in iki bin yirmi tarihli hit şarkısı Ice Cream ile aynı isme, estetiğe ve yayınlanma ayına sahip olmasının göz ardı edilemeyecek bir benzerlik olduğunu belirterek şarkının aynı sese sahip olmamasını umduklarını dile getirdi. Çoğu hayran benzerlikleri göz ardı edemese de Somi'yi hala sevdiklerini ve yaklaşan geri dönüşü için mutlu olduklarını söyledi. Bazıları ise Somi'yi savunarak her şeyin Blackpink ve Selena Gomez'in Ice Cream'ine benzemesinin muhtemelen onun hatası olmadığını belirtti. Blackpink, Y G Entertainment bünyesinde bir grupken Ice Cream'i yayınlamıştı ve Somi de Y G'nin kardeş şirketi olan Black Label bünyesindeydi ve Teddy dahil olmak üzere aynı prodüktörlerin bazılarıyla çalışıyordu. Birçok kişi şirketi sıfır yaratıcılığa sahip olmakla suçladı.